Beyerdynamic deyince akla gelen o tank gibi ağır kulaklıkları unutun. Bugün sadece 194 gram ağırlığında fakat stüdyo disiplininden de ödün vermeyen Beyerdynamic DT 270 Pro'yu inceleyeceğiz. DT 270 Pro kimler için? Önce bundan bahsedelim, ardından detaylara geçelim. DT 270 Pro kompakt yapıda bir kulaklık. Bu da hem yeni başlayanlar için hem de mobil çalışan prodüktörler ve içerik üreticiler için onu harika bir seçenek haline getiriyor. Önce kutu içeriğiyle başlayalım. Kutu içerisinden kulaklıklarımız çıkıyor DT 270 Pro. Kulaklığın sol veya sağ tarafına takabileceğimiz spiral kablo çıkıyor 1.3 metre uzunluğunda. 3.5 mm ses kablosunu Type-C'ye dönüştüren bir dönüştürücü çıkıyor ve taşıma çantası çıkıyor. Tüm bunlara ek olarak bir de 3.5 mm'den 6.35 mm'ye çeviren bir çevirici çıkıyor. Bu da vidalı yapıda. Malzeme kalitesi ve ergonomi açısından değerlendirdiğimizde oldukça hafif olduğunu söylemek mümkün. Kablo hariç ağırlığı 194 gram. Genel olarak plastik yapıda bir kulaklık fakat kafa bandı metal bir çerçeveyle desteklenmiş. Kafa bandına baktığımızda suni deriyle kaplı bir ped olduğunu görüyorum. Konforu kompakt bir kulaklık için oldukça yeterli düzeyde. Kafa bandı kafamı rahatsız etmiyor. Özellikle kulaklığın genişliği doğru ayarlandığında oldukça konforlu. Şimdi kulağıma taktım. Kendi sesimi duymakta zorlanıyorum. Kapalı türde bir kulaklık ve 19 desibellik bir pasif izolasyon sağlıyor bize. Kulak pedlerine baktığımızda Beyerdynamic klasiği olan velur kumaşla kaplanmış. Bu pedler değiştirilebiliyor. Yapısına baktığımda ise oldukça konforlu, yaz aylarında dahi terletmeyecek türde olduğunu söyleyebilirim. Kulak kaplarının dönebilir yapıda olması oldukça güzel. Bu da özellikle tek kulak çalışırken oldukça faydalı olacaktır. DJ'ler için de kullanışlı olabilir. Kulaklığı kullanırken clamping force dediğimiz sıkıştırma gücü de oldukça dengeli. Yani ne kafanızı çok sıkıyor ne de çok gevşek hissettiriyor. Beraberinde gelen kablonun çıkarılabilir yapıda olması oldukça güzel. Dilersek sol veya sağ tarafa takabiliyoruz. Bu da çalışma alışkanlıklarımıza oldukça uyumlu hale getiriyor. Biraz da teknik özelliklerine değinelim. Ardından yaptığım dinleme testlerinde neler duyduğumu, tecrübelerimi sizlerle paylaşayım. DT 270 Pro 45 ohm empedansa sahip. Bu da onu mobil cihazlarla dahi kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Yani bu kulaklığı kullanmak için güçlü bir kulaklık amfisine ihtiyacınız yok. Mobil cihazlar, tabletler, telefonlar, kameralar, bilgisayarlar, yani bir ses kartı olmadan dahi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Diğer bir önemli özelliği ise bize sunduğu frekans cevabı. 5 Hz'den 24.000 Hz'e kadar geniş bir frekans cevabı var. DT270 Pro'da dinamik sürücüler kullanılmış. Beyerdynamic'in geçtiğimiz günlerde yayınladığı Headphone Lab isimli yazılımıyla da uyumlu. Dilerseniz kullandığınız müzik programının içerisinde Headphone Lab isimli plugin'i de ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Müzik prodüksiyonundan bahsetmişken bu kulaklığın kullanım alanlarından da bahsetmek istiyorum. Kayıt yaparken oldukça avantajlı olacaktır çünkü kapalı türde bir kulaklık ve 19 desibel Pasif izolasyon sağlıyor. Bu da kulaklığı kullanırken kulaklıktan gelen sesin mikrofona sızmasını engelleyecektir. Yine video montaj kurgu işlerinde kullanılabilir. İçerik üreticiler tarafından kullanılabilir. Fakat mix mastering için yaratıldığını söyleyemem. Özellikle kompakt yapısıyla yolculuklarda, müzik prodüksiyonunda, içerik üretiminde veya enstrüman egzersizleri yaparken, enstrüman çalışırken, kayıt yaparken kullanılabilecek oldukça hafif, sağlam yapıda ve uygun fiyatlı bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. DT270 Pro'yu kendi segmenti içerisinde değerlendirerek bu yorumları yaptığımda hatırlatmakta fayda var. Bizim için en önemli olan kısma gelelim. Frekans tepkisi nasıl? Frekans cevabı nasıl? Alt frekanslarda oldukça yeterli bir performans sunuyor. Boğmayan fakat derin basları olduğunu söyleyebilirim. Midlerde ise vokaller ve enstrümanlar gayet güzel ayrışıyor. Genelde kapalı kulaklıklarda tizler bize oldukça sert gelir. Beyerdynamic'in kapalı kulaklıkları da açıkçası tizleri sert tepki veren kulaklıklar. Fakat DT270 Pro'da tizlerin rahatsız etmediğini söyleyebilirim. Sizlerle dinleme notlarımı paylaştım, gözlemlerimi paylaştım. İnternet üzerinde çeşitli kullanıcıların yapmış olduğu testleri de inceledim. Gelin grafikleri birlikte inceleyelim. DT270 Pro'nun frekans cevabına baktığımızda alt bölgedeki yoğunluğu görebilirsiniz. Mid bölge göreceli olarak flat. Tizlerde ise 8-9 kHz ve yaklaşık 15 kHz civarında bir miktar yüksek olduğunu görebiliyoruz. Peki diğer kulaklıklarla karşılaştırdığımızda durum ne? Örneğin DT770 Pro ile karşılaştırmasına bakalım. Burada yeşil olan çizgi DT270 Pro, kahverengi olan çizgi ise DT770 32 ohmluk versiyon. Bas frekansı ve mid bölge nispeten benzerlik gösterse de tizlerde DT270 Pro'nun oldukça törpülendiğini buradaki ölçümden de görebiliyoruz. Bu arada bu ölçümleri DIY Audio Heaven isimli siteden sizlere gösteriyorum. Dilerseniz farklı kulaklıklarla karşılaştırmalarına da göz atabilirsiniz. Ürün linklerini video açıklamasında bulabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamının gelebilmesi için lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenip sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Kanala destek sağlamak isterseniz katıl veya süper teşekkürle desteklerinizi iletebilirsiniz. Son olarak Ev Stüdyo'yu Instagram ve TikTok'tan da takip edip ayrıca video açıklamasında linki bulunan Gumroad mağazama da göz atmayı düşünebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.